Por la calle dice, chico dice, si lo pillo por el área dice.
Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar sizlerle efsane bir videoyla karşınızda değilim. Çünkü taşınmadayım arkadaşlar. Şu an burası taşındığım ev değil. Şu an eşyalarım daha gelmedi. Eşyalarım gelmediği için dört gündür aynı elbiseyle video çekiyorum, fark etmişsinizdir. Kıyafetlerim yok çünkü şu an yanımda. Ulan insan akıl eder ki bir tane kıyafet alayım, yok. Geri zekalıyım biraz. Sonra demeyin abi niye dört gündür beş gündür aynı kıyafeti giyiyorsun? Çünkü eşyalarım gelmedi oğlum. Evimde değilim. Şu an evimde hiçbir şey yok. Ev tuttuk. Eşyalarım yarın gelecek. Şu anda idare etmelik bir yerdeyiz. Evet, bugün TikTok videosu izliyoruz. Biliyorsunuz ki Stu gelecek ve Stu ile ilgili de bir sürü TikTok videosu var arkadaşlar. Merak ediyorum nasıl klas TikTok videoları yapılmış. Hep beraber izleyelim. Yani yeni evde daha güzel şeyler yapacağız ama daha yeni eve çıkamadık. Bir iki günlük idare edin. Yani atmayacaksınız belki biliyorum ama elli bin like atarsanız gerçekten sevinirim. Dün dandik bir yayın yaptım. Bugün daha önce böyle bir video geliyor. Olsun, idare etmelik. Oha lan. Öl lan artık. Oğlum adam ölümsüzlük yemini etmiş lan, ölmedi. Oha. Benim müzik böyle bir şey yapıyor ya. Oynatıyor ya. Bu arada az önce arkadaşlar soğan doğrandı şurada, o yüzden gözlerim yanıyor. Ağlıyorum zannetmeyin. <laughs> altmış beş can onu öldürdü. Onu da mı öldüreceksin? Helal be. King.
Bu videoyu beğenip kanala herkese efsanevi.
Oo evet. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın. Yani artık iki milyon olalım. Berat Ali bir milyon oluyor. Laz üç milyon oluyor. Ben hala iki milyon olamadım. Olayım artık arkadaşlar, lütfen. Yeni eve çıkayım, o zaman üç videolar atacağım. O zaman görürsünüz. Dolap geri dönüyor oğlum, dolap. Evet. B S karakterinin Türkçe anlamları. Amber. Kehribar. <laughs> Max. Max. <laughs> Evet. Piper'ın anlamı da Piper'dır. Spike. Başak mı? <laughs> Gale. Gale. Ya abi olmayanları keşke yazmasaydın. Aha Larin. <laughs> Güzel olmuş. <laughs> Bunu Lazali'ye yapın arkadaşlar. Bunu Lazali'ye muhakkak yapın yani. Oha.
Allah'ım kolum yok, kolum yok, kolum yok, kolum yok.
Ne kolun yok.
Benim bütün hayatım bitti, ben ne yapacağım şimdi?
Lan.
Yemin ederim hiç Hayatını kurtarmamız için yapmak zorunda kaldık.
Lan oğlum ne bu böyle? Niye bu kadar müzik sesi var?
Я тебе дал вторую жизнь, а ты ее потерял.
Lan adam ol lan, adam adam. Ya. Allah. Ben. O videolara adam döverek girer. O dansa hükmeder. Aa, bu videoyu nereden buldunuz lan? Bu arada arkadaşlar şu ayaklarını tuttuğu kişi benim. Bu videoyu nereden buldunuz oğlum? Bu çok eski lan, iki buçuk yıl önceki video. Yani o videoyu elli altmış kişi falan biliyordur diye düşünüyordum. Çok eski video. Ya Surge ile Max olmasın aga. İstemiyorum.
Ve sen, sen benim best friendimsin.
Vay. <laughs> Güzelmiş video. Lan. Bu ne oğlum? Stu mu geliyor lan yoksa? Bir an Stu gelecek zannettim ya. Vallahi. Aa!
А я, блин, шарю.
<laughs> Lan onu nasıl öldürdün? Vay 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 vay. Ama bu ne ya? Rotok. Ve Stu. P S G Mike. Bunu okuyamıyorum. Bibilante. Baby altmış beş fotoğraf. Kesin uğraşmadım falan yazacak. Kesin. Oha adam uğraşmış lan. Oha niye uğraştın? Bu ne oğlum? Oha moruk ne yapıyorsun sen? Bir dakika bir dakika şuna bak bak bak. Bak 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 bak. Adam ölümsüzlük yemini etmiş. Ha. Yuh öldün çık. Ee? O adamlarını çağırdı. Ya ben böyle videoları sevmiyorum ya. Ne alaka? Lan öldüremiyorsunuz bir daha. Max, Edgar, Colette. Oğlum Max o kadar güzel miydi lan? Edgar yakışıklı adam şimdi. Bana benziyor.
Çilek.
Çilekli isim olur. Kesin hafızasını kaybetti. Benim adım ne?
Bilmem.
Adımı bilmiyor. İyi değil mi kız? Adını zaten bilmiyor salak.
<laughs> Ya bu ne? Ya yine mi baby baby? Baby baby. Baby baby.
Si lo pillo por la calle dice, chico dice, si lo pillo por el área dice.
Bitti bitti.
Bad girl.
<laughs>
Baby. Supply.
Bibi'yi sekiz yüzde kasıyorum. Pusacak yer arıyorum. Pus. Leon. Öldürmedi. İyi de öldüremez ki seni zaten. Vallahi böyle bir hissiyat veriyor ha. Aa, çok heyecanlıydı lan. Ya bebi bebine bak. Ne var lan? İki tane mi? Tamam Ferhat ya. Tamam. Ananı. Oo. Çok güzel edit lan. Oo. Stu'yla bayağı iyi edit yapmışlar ha.
Hello and welcome to Brawl Talk.
Ve yine Stu. Oğlum güzel karakter de ben daha iyi bir şey bekliyordum ya. Bunu bir K yapacağım ama direkt geldiği gün göreceksiniz. Geldiği gün tek vuruşla ultisi doluyor. Bence güzel ya. Güzel edit valla. Arkadaşlar eskilerden ha bu önceden böyle bir şey. Ya yine eskiden tasarlanan bir şey oyuna geliyor. Güzel. Bu ne? <laughs> Garloş ne kadar eğleniyor burada ya. <laughs> Benden çok Garloş eğleniyor. Bunların hepsi çok eğleniyor. Ben iki güldüm diye herkes beni etiketlemiş yoruma. <laughs> Allah. Burada daha ne var lan? <laughs> Lan ağlıyor lan adam bildiğin. Oha bu ne? Oğlum bu ne? Garloş ne gülüyor lan? Evet, genel olarak da video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla TikTok vesaire böyle bu tarz videolardan gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı bir de abone olmayı unutmayın. Şu videomu izlemediyseniz yine izleyin. Bunu da izlemediyseniz yine izleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.